Merhaba çocuklar. Ben sevimli maymununuz Momo. Bugün size çok ama çok önemli bir yiyeceği tanıtacağım. Tahmin edin bakalım nedir? Sarı, uzun saplı, başağında taneleri var. Evet evet, buğday. Hadi başlayalım. Buğday nasıl büyür, biliyor musunuz? Çiftçi amca önce tarlayı hazırlar, sonra küçük buğday tohumlarını toprağın içine eker, yağmur yağar, güneş parlar. Minik tohumlar toprağın altında başlar uyanmaya. Sonra hop, minicik bir filiz çıkar, zamanla büyür, uzar da uzar. Başaklar oluşur ve sararıp altın gibi parlamaya başlar. Yaz geldi mi biçer döver diye kocaman bir makine gelir ve buğdayları toplar. Bım bım. Ve işte buğday taneleri hazır. Şimdi size buğdayın neden süper güçlü olduğunu anlatacağım. Enerji verir. Parkta zıplarken hiç yorulmazsınız. Vitaminleriyle beyniniz şıp diye çalışır. Lifi sayesinde karnınız rahat eder. Hop hop oynarsınız. Kemikleriniz taş gibi sağlam olur. Buğday yemek demek, enerji dolu olmak demek. Tıpkı bir süper kahraman gibi. Şimdi sıkı durun. Buğday sadece başaklarda kalmaz. Çok ama çok lezzetli yiyeceklere dönüşür. Bakın neler oluyor. Buğday değirmende döne döne una dönüşür. Sonra neler olur dersiniz? Ekmek olur, mis gibi kokar, pasta olur, üstü çilekli, kurabiye olur, kıtır kıtır, makarna olur, afiyetle yenir, bulgur olur, pilav, kısır yapılır. İrmik tatlısı, tarhana çorbası, aşuredeki taneler, hepsi buğdaydan, yani çocuklar, buğday bir süper yıldız. Her yerde o var. İşte böyle çocuklar. Buğday tarlada başlar, sofranızda biter, size enerji verir, sağlıklı tutar, nefis tatlar sunar. Eğer siz de buğdayı sevdiyseniz, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ben Momo, yakında yine eğlenceli bilgilerle buradayım. Hoşçakalın.